Bir kahvede yaşananlar. Senesinde Filistin'in şehrinde bulunuyordum. Sıcak bir günün akşamında biraz hava almak için mevkiine doğru yürümeye başladım. Zeytinlikler arasından geçerek oraya ulaştım. Buradaki kahvelerin hemen hemen hepsi benim gibi sıcaktan bunalan insanlarla doluydu. Her nedense insanlar zararsız delileri çok seviyordu. Bu yüzden kahvedekilerin bazısı beni kahve ve nargile içmeye davet ediyordu. Fakat ben peşinden koşuldukça nazlanan insanlar gibi onlara naz yapıyor, kafama göre takılıyordum. Büyük bir kahvenin önünden geçerken bir garson koşarak yanıma geldi. Sebebini bilmiyorum ama garsonluk Rumlara özgü bir sanattır. Suriye ve Filistin'de her işi yerliler yapar fakat kahve ve gazino garsonları Rum'dur. Bu garsonun da Rum olduğunu şivesinden anlaşılıyordu. Garson Arapça karışımı bir Türkçe ile "Aynalı baba, istemek seni beyler, buyur," dedi. Hangi beyler? Ben bilmiyor onlar kim. İşte onlar oturmak var ağacın altında. Yürümekten yorulmuştum. Beyleri eğlendirmek, daha doğrusu biraz dinlenmek ve gönlümü eğlendirmek için bu davete icabet ettim. Üzerimdeki aynalar ve yabancı oluşum nedeniyle halk arasında tanınıyordum. Ben de şehrin ileri gelenlerinin ve memurlarının hemen hemen hepsini tanıyordum. Köşedeki beyler yazı işleri müdürü, demiryolları sorumlusu, okul müdürü, bayındırlık baş mühendisi ve 3 lise öğretmeniydi. Beni görünce ayağa kalkıp alaylı bir şekilde "Vay hemşerimiz Aynalı Sultan, vay Aynalı Baba, Hacı Aynalı buyur," diye seslendiler. Ben de rolüme uygun cevaplar verip bir sandalyeye oturdum. Garson yanımıza gelince yazı işleri müdürü, "Hazreti Aynalı ne içersin?" diye sordu. Nargile istedim. Garson nargileyi getirdikten sonra istediğim başka bir şey olup olmadığını sordu. "Beyler ne içerse bana da ondan getir," dedim. Garson, "Beyler vermut içiyor, siz de mi ondan?" deyince ben, "Evet, palamut istiyorum," dedim. Bunun üzerine yanımdaki beyler ve etraftaki masadaki Türkçe bilen insanlar büyük bir kahkaha kopardılar. Türkçe bilmeyenler de bu kahkahanın sebebini öğrendikçe kahkahalar attı. Beni bilenler bilmeyenlere anlatıyordu. Daha doğrusu tuhaf ve zararsız bir deli diyorlardı. Orada bulunan Frankli kadınların en çok dikkatini çeken şey üzerimdeki aynalar ve üçünü bir onluğa aldığım horoz şekerleriydi. Vermut'u içtim. Karşı masada oturan, hal ve hareketlerinden İngiliz veya Amerikalı olduğu anlaşılan sevimli bir kız bana dondurma ısmarladı. Ben de sırrımdaki şekerlerden birinin garson aracılığıyla ona gönderdim. Bu davranışım etraftakilerin çok hoşuna gitmişti.
Kahvede bulunan 100'ü aşkın kişi tarafından alkışlandım. Madamlar bana pasta, börek gibi şeyler göndermekte adeta birbirleriyle yarışıyordu. İkram edilen ilk şeyler karşılığında sırımdaki şekerleri verdim. Fakat aşırı derecede ikram gördüğümden diğerlerine verecek şeker kalmamıştı. Bunun üzerine ayağa kalkıp horoz gibi öttüm ve şöyle dedim. Baylar ve bayanlar, burada bu kadar ikram göreceğimi bilseydim bir küfe dolusu horoz şekeri alırdım. Maalesef şu an horozlarım bitmiş bulunuyor. İşte bu yüzden ikramda bulunup da karşılığında bir şey alamayanlara ve bundan sonra ikramda bulunacaklara küçük de olsa bir karşılık vermek için horoz gibi öttüm. Şimdi bir defa daha ötüyorum. Üzülerek söylüyorum ki nasibiniz bu. Bu sözlerim hemen başka dillere tercüme edildi ve kahkahalar gökyüzüne çıktı. Neşeli bir hava yayılmıştı etrafa. Herkes deli aynalı'nın yaptığı delilikleri gülüyordu. Bense onların ahmaklığına gülüyordum. O sırada ama bir kadın kahveye girdi. Mini mini bir kız tarafından yürütülüyordu bu zavallı. Yürüyüşünden ömründe hiç dilenmemiş olduğu anlaşılıyordu. Belli ki kısa zaman önce sefaletin kucağına düşmüştü. Sırtında pahalı bir kumaştan yapılmış fakat eski bir elbise vardı. Ayrıca hal ve hareketleri asil bir insan olduğunu ortaya koyuyordu. Büyük bir ihtimalle bir zamanlar neşe içinde dondurma yediği bu yere dilenci olarak gelmesi çok ağrına gitmişti. Dizleri tutmuyor, sanki yere mıhlanmış gibi duruyordu. İleri doğru bir adım daha atma cesaretini gösteremeyen bu zavallı kadının perişan hali bana acayip dokundu. Deli rolünü unutarak, daha doğrusu başka bir rol takınarak ayağa kalktım. Sırığımdan çıkardığım külahı keşkül yapıp Türkçe, Arapça, Fransızca ve Almanca "Baylar bayanlar, bu zavallı kadına yardım edin" dedim. Herkes şaşkın bir halde kuruşluk, çeyreklik gibi paralar veriyordu. Masaları bir bir dolanıp durumu izah ediyordum. Konuşmalarım etkisini göstermişti. Çok kısa bir zamanda birkaç yüz kuruş toplamıştım. Onları kadıncağıza verdim. Bu olaydan sonra orada bulunanlar alaylı tavırlarını bırakarak bana hürmet göstermeye başladılar. Fakat bu bana göre değildi. Kahveyi terk edip kafama göre dolaşmaya karar verdim. Ancak öyle ısrar ettiler ki sonunda bu kararımdan vazgeçip yemeğe kalmaya razı oldum. Hatıra defterimde bir de böyle bir anı bulunsun dedim kendi kendime. Yanımda oturan okul müdürü yemek esnasında kulağıma doğru eğilerek şöyle dedi.
Azizim, bu pejmürde ve komik kıyafet altında iyi öğrenim görmüş, kamil ve cömert bir insan bulunduğunu görmemek için kör olmak lazım. Zavallı kadının o perişan halini görüp de ayağa kalktığınızda bu komik giysinize rağmen yüzünüzdeki temizlik, asillik, hatta etkileyicilik hepimizi büyüledi. Birkaç dakika içinde birkaç yüz kuruş sadaka toplamak için bir insanın sadaka verenlerin ruhuna nüfuz etmesi gerekir. Bunu siz başardınız. Azizim, siz insanlığa hizmet etmeyi bırakıp da niçin böyle bir yaşantı seçtiniz? Genç müdürün hal ve hareketlerinde haddinden fazla saflık ve hürmet vardı. Cevaben, azizim, bu soruyu bana başka biri sorsaydı delice bir cevapla onu geçiştirirdim. Fakat sizin hareketlerinizde saflık ve samimiyet görüyorum. Bu yüzden gerçeği söyleyeceğim. Ben insanlardan fazlaca kötülük görmüş birisiyim. Fakat onlara kötülük etmeyi hiç düşünmedim ve böyle yaşamayı yeğledim. Sözlerimi iyi düşün. Bunun sana çok faydası dokunacak, dedim. Sonra herkesle vedalaşarak oradan ayrıldım.